Merhaba arkadaşlar. Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bu videomuzda farklı bir konuyu ele alacağız. Konumuzun başlığı hayatta başarılı olmanın kanunları. Arkadaşlar, hepimiz hayatımızda başarılı olmak isteriz. Hepimiz tuttuğumuz işi koparmak ve başkaları tarafından işte başarılı oldu diye övülmek isteriz. Ama hayatımıza geri dönüp baktığımızda birçok konularda hata yaptığımızı, daha doğrusu o anda o saatte yapmamız gereken birçok şeyi yapamadığımızdan dolayı şu anki mevcut pozisyonumuzdan hep şikayetleniriz. İşte deriz ki zamanında şöyle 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 yapsaydım şimdiye böyle olurdum gibi hepimizin içinden bu takım şeyler geçmiştir. Geçiyordur da. İşte biz de arkadaşlar zararın neresinden dönersek kârdır. Geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve bundan sonra daha verimli, daha başarılı olmak amacı ile neler yapılabilir? Bunları araştırdık biraz ve bu bilgilerimizi sizlerle paylaşmak istedik. Bu arkadaşlar videomuzun temel metni Profesör Doktor Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Başbaşa isimli kitabından alınmıştır. Arzu edenler bahsettiğim kitabı ayrıntılı bir şekilde okuyabilirler. Evet, biz şimdi arkadaşlar çalışma hayatında, hayatımızda, öğrencilik hayatımızda başarılı olmanın kanun ve kuralları nelerdir? Şimdi bunları tek tek madde madde sizlerle beraber işlemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, çalışmak için müsait gün ve zaman beklemeyelim. Bilelim ki her gün ve her saat çalışmak için en müsait zamandır. Hep deriz, bugün değil yarın veya işte pazartesi olsun başlarım veya hafta sonu gelsin başlarım. Hayır. Eğer üstümüze düşen bir vazife mi var, bir görev mi var veya çalışmamız gereken bir ders, okumamız gereken bir kitap mı var? Bunu ileri bir tarihe atmayalım. Bunu bugün, şu anda, şimdi başlayalım. Birinci maddemiz arkadaşlar, birinci kanunumuz, çalışmak için müsait gün ve zaman beklemeyeceğiz. Ya hemen şu anda başlamak bitirmenin yarısıdır.
Diğer bir maddeye geçecek olursak arkadaşlar, yine birinci maddemiz gibi ikinci maddemiz de çalışmak için müsait köşe ve yer de aramayacağız. Bileceğiz ki her yer ve köşe bizim için çalışmak için gayet müsaittir. Arkadaşlar, işimize konsantre olursak bizi hiçbir şey engelleyemez. Ne loş ışık, ne cep telefonu, ne televizyon, ne dışarıdan geçen arabaların sesi veya işte evimizde ağlayan bir çocuğun sesi, hiçbir şey bizi engelleyemez. O işe konsantre olmuşsak nedir mesela? Kitap mı okuyacağız? Kitap okumaya konsantre olmuşsak bizi başka bir şey dikkatimizi, konsantrasyonumuzu bozamaz, bozmamalı. Uçak mı düştü, deprem mi oldu, işte çok kötü bir şeyler mi oldu, bizi hiç ilgilendirmez. Çünkü konsantre olmuşuzdur ve o konsantrasyon içerisinde her zeminde, her zamanda o işimizi başarılı bir şekilde yerine getirebiliriz. Evet arkadaşlar, bir diğer maddemiz de bir günde ve bir zamanda yapmamız gereken bir işi, bir dersi, bir görevi ertesi güne kesinlikle bırakmayalım. Ertesi güne kesinlikle bırakmayalım. Zira her günün derdi, işi kendine yeter. Bugün arkadaşlar, bugünkü işi bugün yapmamışsak o iş kaldı gitti. Bugünün işi burada kaldı. Yarın başka bir iş var. Ertesi gün başka bir iş var. Ertesi gün daha başka bir iş var. Bugünün işini bugün yaparsak vazifemizi yerine getirmiş oluruz. Ama bugün bu işi yapmadığımız takdirde o iş üstümüzde kalmış ve o iş iptal olmuş olur. Yarına kesinlikle bırakmayacağız. Ne demiş atalarımız? Bugünün işini yarına bırakma. Atalarımız birçok konuda çok güzel şeyler söylemişlerdir arkadaşlar. Bunlar yılların, asırların belki tecrübesinden süzülen gelen sözlerdir atasözlerimiz. Bugünün işini yarına bırakmayacağız. Evet, bir diğer maddemiz arkadaşlar, bir zaman diliminde tek bir iş yapmalıyız. Yalnız bir ders, bir kitap, hatta bir bölüm üzerinde çalışmalıyız. Böylece dikkatimiz ve kuvvetimiz dağılıp zayıflamaz. Arkadaşlar, bir zamanda birden fazla iş yapayım diyen Hiçbir işi tam ve tertemiz yapamaz. Bazen olur, bin bir parçaya bölünürüz. Bir günümüz içerisinde envai çeşit işler planlarız. Onu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapmam gerekiyor, bunu halletmem gerekiyor gibi. Ama arkadaşlar veyahut da aynı anda işte bir taraftan cep telefonuna bakarken, bir taraftan kitapla ilgilenirken, bir taraftan televizyondan bir şeyler izlerken bunların hiçbirisi bizim için faydalı olmayacaktır. Yapmış olduğumuz, aynı anda yapmaya çalıştığımız hiçbir işi başarılı, temiz bir şekilde yapamayacağız. O zaman ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Bir zaman diliminde, mesela saat 10 ile 10.30 arasında veya 10 ile 11 arasında kitap okuyacağım. Planımızı yaptık mı kafada? Planımızı yaptık. O zaman sadece ve sadece kitap okuyalım. Kitap okurken yanımızda cep telefonu varsa o kitaptan hayır bekleme. Veya kitap okumayı planladık. Fakat ya acaba işte şu sevdiğim program başladı mı, şu televizyona bir açıp bir bakayım dediğimiz zaman o kitaptan hayır bekleme. Peki arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bir işi yapmaya karar verdik mi? Bir işi yapmaya karar verdik mi? Sadece o işe konsantre olacağız. Ve tek bir bölüm üzerinde çalışacağız. Öğrenci arkadaşlarımız ertesi günün mesela 5-6 tane dersi vardır. Aynı anda ya işte Türkçeyi de çalışsam ya da işte matematiğin işte şu ödevini de mi yapsam veya ne bileyim işte fen bilgisinden şöyle bir şey vardı ona mı baksam, öğretmen bir ödev verdiydi onu mu araştırsam. Kısım kısım ayıracağız işlerimizi, yapmamız gereken işlerimizi kısım kısım ayıracağız ve arkadaşlar kuvvetimiz bölünmeyecek, dikkatimiz dağılmayacak. Yalnız bir iş, bir kitap veyahut da bir bölüm üzerinde çalışacağız. Bakın arkadaşlar bir örnek verelim. Dünyaca tanınmış olan büyük bir İslam düşünürümüz var. İmam-ı Gazali. İmam-ı Gazali'ye sormuşlar. Üstad demişler, bu İhya-i Ulumuddin adlı muhteşem eserini nasıl bir çalışmayla dünyaya getirdin, vücuda getirdin? İhya-i Ulumuddin ki 4 ciltlik, her bir cildi 1000 sayfayı geçkin muhteşem bir eser. Oldukça da ağır bir eser.
Bu eseri nasıl dünyaya, nasıl vücuda getirdin diye sormuşlar. Hazret demiş ki, bir zamanda yalnız bir iş, yalnız bir bölüm, yalnız bir konu veyahut da bir mesele üzerinde çalıştım. Evet. Arkadaşlar, bir başka maddemiz de başladığımız bir işi, bir dersi, bir kitabı veya görevi yapıp bitirmeden başka bir işe asla ve kata geçmeyelim. Yarıda bırakmayalım. Çünkü zira yarıda kalan bir iş hiç başlanmamış demektir. Evet, biz birçok iş yapmayı düşünürüz. Birçok iş başarmayı düşünürüz. Her birisine başlarız fakat bir türlü bitiremeyiz. Arkadaşlar, derler ki bir deyim vardır. Türk gibi başla fakat İngiliz gibi bitir. Biz Türkler ne yaparız arkadaşlar? Bir işe koyulduğumuz zaman çok hızlı, çok süratli bir şekilde yol alırız. Mesafe kat ederiz. Niye? Çünkü aşkımız, şevkimiz ve heyecanımız vardır. Bir an evvel bitirelim, başlayalım ve bitirelim arzusu vardır. Başlamaya çok güzel başlıyoruz. Çok güzel başlıyoruz. Çok hızlı, seri bir şekilde de mesafe kat ediyoruz. Ama iş yarıya yaklaşırken veya üçte biri bittikten sonra arkadaşlar bizlere bir hal oluyor. Bir şeyler oluyor ve yavaş yavaş o işten elimizi eteğimizi soğutmaya başlıyoruz. Çekme arzusu içerisine giriyoruz. Ve bir de bakıyoruz ki işimiz yarım kalmış. Kitabımız yarım kalmış. Dersimiz yarım kalmış. Başladığımız işi bitirememişiz, yarım kalmış. Niye? Çünkü Türk kanı dolaşıyor damarlarımızda. Bu bir espri tabii ama arkadaşlar Türk gibi başlayacağız fakat azimli, sabırlı ve sebat içerisinde başladığımız işi mutlaka ve mutlaka bitireceğiz. Eğer o işi bitirmezsek hiç başlamamış kabul edeceğiz. Ve o işi bitirmek için yapmış olduğumuz bütün emekleri çöpe atmış olacağız. Dolayısıyla arkadaşlar bir işe başladığımız zaman bitirmenin hayalini kafamızda tasarlayarak öyle başlamalıyız. Yarıda bırakmak için bir işe asla ve kata başlamayalım.
Evet arkadaşlar, bir başka bir maddemiz de bir günün dersini, işini veya görevini bitirdikten sonra ertesi gün ne iş yapacağız? Buna karar vermemiz lazım. Veya hiç olmazsa çalışmaya başlamadan önce hangi iş üzerinde çalışacağımızı düşünüp kararlaştıralım ve çalışmaya bu kararla oturalım. Arkadaşlar, büyüklerimiz demişler, yatmadan önce kendini hesaba çek. Bugün ne yaptın? Onun orijinali aslında şöyledir. Bugün Allah için ne yaptın? Ama biz konumuzla ilişkilendirerek şöyle soralım kendi kendimize. Ben bugün ne yaptım? Hangi işe başladım? Hangi işleri sürdürdüm ve hangi işlerimi bitirdim? Bankadaki işlerimi, çarşıdaki işlerimi, bahçedeki işlerimi, evdeki işlerimi, çalışma odamdaki işlerimi, hangi işlerimi başladım ve bitirdim? Hangileri yarım kaldı? Yarına hangilerini yapmam gerekir? Bunun hesabını, bunun muhasebesini yaparsak arkadaşlar, o başladığımız işleri seri bir şekilde bitirir ve inşallah planladığımız bütün işlerimizi eksiksiz, aksatmadan, hatasız bir şekilde tamamlamış oluruz. Evet. Arkadaşlar, bir başka bir maddemiz de bir işe başlamadan, bir dersi öğrenmeye, bir kitabı okumaya başlamadan önce düşüneceğiz. Çalışmamız lazım olan şeyleri yanımızda ve elimizin altında bulundurmamız gerekir. Böylece ikide bir kağıt için, kalem için kalkıp da dikkatimiz dağılmasın. Ben mesela ders mi çalışacağım? Ders çalışmak için gerekli olan defterim, kitabım, kalemim, silgim, saatim, masa lambam, neyse ne gerekiyorsa masanın üzerinde, ne gerekiyorsa arkadaşlar hepsini hazır bir şekilde buraya koyacağım ve derse öyle başlayacağım. Ve hiçbir zaman da dikkatimi dağıtacak şeylerle ilgilenmeyeceğim. Elimin altında her şey var. Kalem mi lazım oldu? Kalem burada. Silgi mi lazım oldu? Silgi burada. Defter mi lazım oldu? Defter burada. İkide bir ikide bir kalkıp gidip de dikkatimi dağıtmayacağım. Ben arkadaşlar, bahçemiz var, bizim küçük bir bahçemiz var. Orada bazen kendi çapımda inşaat işleriyle uğraşıyorum.
Belki diğer videolarımızdan görebilirsiniz. İnşaat işleriyle uğraşıyorum. İnşaat işine başlamadan önce hemen hemen 20 dakika, belki yarım saat hazırlık aşaması sürüyor işe başlamadan önce. Niye? İşte çimentoyu bir yerden al getir. Kumu başka bir yerden al getir. İşte malayı bir yerden al getir. Çekici bir yerden al getir. Su terazisini bir yerden al getir. Hepsini çalışma alanıma koyuyorum ve işime öyle başlıyorum. Belki biraz zaman alır. O hazırlık aşaması biraz zaman alır. Ya işe başlayamadım bir türlü dersiniz belki. Ama arkadaşlar inanın o kaybettiğiniz zaman hiç göze gözükmez. İşe başladığınız zaman ikide bir ikide bir işiniz bölünmemiş olur. Her şey elinizin altında. Hemen çekiç mi lazım oldu? Çekiç burada. Mala mı lazım oldu? Mala burada. Veya kitabımızda masada otururken, ders çalışırken silgi mi lazım oldu? Silgi burada. Hiçbir zaman başladığımız işi çeşitli bahanelerle bölmemiş oluruz. Evet. Arkadaşlar bir diğer maddemiz de çalışmaya oturduğumuz zaman tıpkı ateş hattında düşmanı gözetleyen bir asker gibi uyanık olmak lazım. Dikkat kesilmeliyiz. İşimize dikkat kesilmeliyiz arkadaşlar. Bütün ruhi ve bedeni kuvvetimizle kendimizi o işe vermeliyiz. Eğer kendimizi işe vermezsek arkadaşlar, aklımız başka şeylere takılırsa, kafamızda başka başka duygular, düşünceler dönmeye, dolaşmaya başlarsa o işten biz verim elde edemeyiz. Hangi iş olursa olsun, belki elimiz bir şeyler yapıyor olur ama kafa başka yerdeyse, işimize konsantre olamamışsak, o işten yüksek bir performans bekleyemeyiz. Onun için arkadaşlar konsantrasyon çok önemli. Konsantrasyon çok önemli. Evet, bir diğer maddemiz arkadaşlar, <clears throat> bir işe başlamadan önce o işi, dersi veya kitabı en kısa zamanda ve en kolay bir şekilde nasıl halledebilirim? Nasıl etüt edebilirim? Veya başladığım kitabı en kısa zamanda nasıl bitirebilirim? Bunu iyi etüt etmek gerekir. İyi hesaplamak gerekir. İyice düşünmek ve kafa yormak gerekir. Çünkü arkadaşlar zaman değerli.
Allah bizi dünyaya göndermiş ve belli bir ömür biçmiş. İşte 60 sene, 70 sene. Klasik olarak ortalama diyelim. 60 sene, 70 sene. Bu 60-70 sene içerisinde arkadaşlar yapacağımız, yapmamız gereken, başarmamız gereken o kadar çok iş var ki, o kadar çok iş var ki biz bu işlerin belki de çok az bir kısmını o 60-70 senenin sonrasında çok az bir kısmını başarmış olabileceğiz. Onun için zamanımız değerli arkadaşlar. Zamanımız değerli. Büyük üstadlar, büyük alimler zamanlarını çok iyi değerlendirmişler. Az uyumuşlar, kafalarını başka şeylere yormamışlar. Konsantre olduğu işlerde zamanını ve enerjisini sarf etmişler ki ortaya mükemmel eserler çıkartmışlar. Tarihimizde çok büyük alimler, üstadlar var. Mimarlar var. Mimar Sinan'ın eserlerine bakınız arkadaşlar. Hiçbirisinde bir tane hata, kusur bulamazsınız. Niye? Çünkü işini severek yapmış ve işine konsantre olmuş. Başka hiçbir şey onun zihnini bulandırmamış. Kendi boyundan daha yüksekte kitap yazan alimlerimiz var. Arkadaşlar İbni Cabir diye bir fizik profesörümüz var. İbni Cabir öyle kitaplar, öyle eserler vücuda getirmiş ki boyunu aşkın kitaplar vücuda getirmiş. Bunu kısacık hayatı içerisinde nasıl yapmış? Hayatını hesaplıyorlar. Yaşadığı anı doğumundan ölümüne kadar hesaplıyorlar. Gün başına 22 sayfa düşüyor. Eser günde 22 sayfa kitap yazmış. Doğumundan ölümüne kadar ki insan doğarken kitap yazmaya da başlamaz. Yani belki bir 10-15 yaşına kadar zaten kitap yazmamıştır. 15 belki 20 yaşından sonra kitap yazmaya başlıyor. Hayatını hesaplamışlar. Gün başına 22 sayfa düşüyor. Bunu nasıl yapmış sizce? Bunu arkadaşlar işine konsantre olarak başka hiçbir işle ilgilenmeyerek yapmış. Veyahut da Mimar Sinan o mükemmel eserleri nasıl vücuda getirmiş? İşte o muhteşem, mükemmel konsantrasyonu ile vücuda getirmiş. Biz de arkadaşlar, biz de bir işi nasıl yapmak gerekir? En kısa bir şekilde, en hızlı bir şekilde nasıl yapmak gerekir? Onu etüt edelim kafamızda ve hızlı bir şekilde işe başlayalım ve büyük eserler ortaya koyalım. Hayatımızın eserlerini ortaya koyalım.
Arkadaşlar, videomuzun son maddesi 10. madde. Onu da söyleyip bitirelim inşallah. Bu videomuzu bitirelim. Çalıştığımız bir işte, bir derste, bir kitapta veya yazıda üzerinde herhangi bir güçlüğü yenmeden bir adım bile geriye gitmememiz gerekir. Bileceğiz ki arkadaşlar, yılgınlık maskeli bir tembelliktir. Yılgınlık maskeli bir tembelliktir. Yine gene bileceğiz ki çalışma sevgisi güçlükleri yenmekten doğar ve kuvvetlenir. Sevgili arkadaşlar, güçlüğü yenmekten doğan o manevi huzur, lezzet eşsiz bir zevktir. Emin olun ki harpte zafer ve işte başarılı olmak yılmayanlarındır. Yılmayanlarındır. Sabır ve sebat önünde güçlükler erir, imkansız görünen şeyler mümkün olur. Sabredeceğiz arkadaşlar. Sabredeceğiz. Biz bazen çok sabırsızlık gösteriyoruz. Bir an evvel işimiz olup bitsin istiyoruz. Fakat arkadaşlar, derler ki atalarımız, sabırla pişen koruk üzüm olur. Eğer ki sabır göstermezsek, başladığımız işte sebat göstermezsek, o işi ne bitirebiliriz, ne de o işte başarılı olabiliriz, ne de geriye dönüp baktığımızda hayatta başarılı olabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bizler başarılı olmaya programlanmış birer makina gibi olmalıyız. Birer bilgisayar gibi olmalıyız. Ve o gücü içimizde hissetmeliyiz. Eğer başarılı olmayı kalbimizle, gönlümüzle ve aklımızla inanmışsak, Allah o inancımızın hatırına, o kendimize güvencimizin hatırına bizi başarılı kılar. Yeter ki o gücü içimizde hissedelim ve planlı programlı çalışalım. Hayatta her zaman başarıyı yakalarız arkadaşlar. Hayatta her zaman başarıyı yakalarız. Öğrenci arkadaşlarımız, eğer matematik dersinden 80 ve üzerinde mi almayı düşünüyorsunuz? Kalbine, gönlüne o gücü, o enerjiyi koyabilirsen kesinlikle 80 ve üzerinde alabilirsin. Çalışan kardeşlerimiz, patronun verdiği bir işi 5 günde yapmamız gereken bir işi 3 günde yapabileceğimizi kendimize inandırırsak kesinlikle 3 günden önce yapar bitiririz.
Hakeza başka örnekler de verebiliriz. Yeter ki biz kendimize inanalım, kendimize güvenelim ve asla ve kat'a yılgınlık göstermeyelim. Başarmanın zevkini, başarmanın vermiş olduğu mutluluğu, başardıktan sonra yaşayacağımız o güzel hisleri ve duyguları o işi yaparken hep içimizde tutalım. Ben şu anda bu enerjiyi sarf ediyorum, çalışıyorum ama başardığım zaman o kadar çok mutlu olacağım ki diyelim, hep aklımızda bunu bulunduralım ve başarmış olmanın hayali ile işimizi çok hızlı, seri, süratli bir şekilde gerçekleştirip başarıya ulaşalım. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzun devamı gelecek. Videomuzun devamı gelecek. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Başarılı, mutlu, huzurlu günler diliyoruz. Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Hoşça kalın.